Uzun yıllar önce, ülkenin sınırına yakın bir köyde yaşlı bir adam yaşıyordu. Bir gün, bu yaşlı adamın atı ansızın ortadan kayboldu. Komşuları yaşlı adamı teselli etmek için yanına geldiklerinde, adam beklenmedik bir şekilde sükunet içindeydi ve belki de bu, göründüğü kadar kötü bir olay değildir, dedi. Aylar sonra, kayıp at bir başka atla birlikte geri döndü. Bu haberi duyan komşuları bu kez, yaşlı adamı kutlamak için ziyaret ettiler. Ancak adam yine sakin bir tavırla, hiç çaba sarf etmeden yeni bir at kazandım ama bu durumun altında başka bir şey yatabilir, dedi. Adamın söylediği gibi, oğlu yeni gelen atı sürerken düşüp ayağını kırdı. Adam bu olaydan sonra da vardır bunda da bir hayır, dedi. Aylar sonra, adamın ülkesi savaşa girdi ve gençler askere alındı. Adamın sakat oğlu askere alınmadı. Savaş sonrası savaşa katılan birçok genç ölürken adamın oğlu savaşa katılamadığı için ölümden kurtulmuş oldu. Son.